Perspektiften herkese merhaba. Bugün Lugano Beşiktaş maçının ardından maçı değerlendireceğiz. Değerlendirmeye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beşiktaş özellikle ilk 3 maçına göre daha farklı bir kadro dizilişi ve oyun anlayışıyla Lugano karşısına çıktı. Semih oynamadı bu maçta. Onun yerine sol tarafta Rafa Silva'yı görevlendirdi Van Bronckhorst. Orta sahası güçlü olan bir ekip olduğundan dolayı Lugano'nun orta saha kurgusunda Ndour, Musrati, Gedson üçlüsüyle beraber yaptı. Colin'in bir rahatsızlığından dolayı da Colin'in yerine Emrah Topçu ilk 11'deydi. Açıkçası maçın ilk dakikalarından itibaren Beşiktaş'ın az riskli ve maçı düşük tempoda oynayacağını biliyorduk. Bunu gösterdiler çok net bir şekilde. Sahaya dizilimi de çok iyiydi Beşiktaş'ın. Çok fazla dönen topu aldılar. Çok fazla reboundları almış oldular. Ve bunu da iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Lugano'nun orta sahasına baskısı iyiydi. Birebir baskı yapmaya çalıştılar. Bunu zaman zaman iyi yaptılar. Zaman zaman geride fazla boşluk bırakıldı o baskı aşıldığında. Ama net bir şekilde diğer maçlarda gördüğümüz ön alan baskısını da yapmadı Beşiktaş bu maçta. Bence ilk golü Beşiktaş için iyi bir sınavdı. Lugano'nun tempo yapmasını istemiyordu Beşiktaş bu maçta ve onu sağladılar. Orada Lugano'yu iyice uyuttular diyebiliriz tırnak içerisinde. Ve bu sayede iyi bir ters top, Paulista'dan Gedson'a giden ters topta, uzun topta Gedson'un biraz da hünerlerini görmüş olduk. Şans da yanındaydı. Defansa çarpan bir top vardı. Ama o golün tamamına baktığımızda Lugano'yu iyice uyutarak güzel bir gol attığını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Bence Van Bronckhorst da bu gole bayağı bir sevinmiştir. Lugano ise Beşiktaş'ın bek zafiyetlerini çok iyi çalışmıştı. Zaten teknik direktörlerin de açıklaması bu yöndeydi. Beşiktaş'ı iyi ezberledik demişti. Ve gerçekten de iyi çalışmışlardı. Özellikle orta sahada Mahmudi, Bislimi, kanatlardaki Steffen ve Aliseda beklerin de katılımıyla beraber kanatlarda Beşiktaş'a çok büyük üstünlük kurdular orada kurdukları üçgenle. İlk dakikalarda da bunu gösterdiler. Pozisyon buldular bu şekilde. Golde de çok iyi bir yapı vardı. Orada çok iyi sahaya yayılmıştı ve Beşiktaş'ın stoperlerinin dengesini bozdu. Sol bekinin dengesini bozdu. Musrati'den orta sahadan da takip koşusu gelmeyince durumu 1-1'e getirdi Lugano. Bu net bir çalışılmış goldü bence. İkinci yarı ise aslında Beşiktaş'ın ilk 3 maçıyla benzer senaryolardan bir tanesine tanıklık etti. Galatasaray'da ikinci, üçüncü golü hızlı buluşu, Samsunspor maçında bir anda 1'i 2 buluşu ki Antalya maçında da aynı şekilde birinci ve ikinci golü buluşu hızlı şekilde gerçekleşiyor. Bir anda maçı bitirme noktasına gelebiliyor Beşiktaş. Lugano maçında da aynısı oldu. İkinci yarıda özellikle Rafa Silva'nın akıl dolu pasıyla beraber Gedson'un yine bir koşusu vardı. Ve o koşuyu bu sefer bitirmeyi başardı. Gedson'un bütün hocalarından beklediğini aslında bu Lugano maçına sığdırmış oldu. Beşiktaş taraftarının beklediğini de bu sefer gerçekleştirmiş oldu. Ama dediğim gibi Rafa Silva'nın oradaki ustalığı inanılmazdı gerçekten. Ve hani bence Rafa Silva diğer maçlara göre daha etkisizdi bu maçta. Çok fazla top kaybı yaptı. Musrati de çok fazla top kaybı yaptı. Immobile'nin performansının düşük olması da bu suni çime bağlıydı diye düşünüyorum. Bu suni çimde oynamak Galatasaray maçında da gördüğümüz gibi çok zor. Türk takımları Daha öncesinde çok fazla bu tarz maçlara çıktı ve sorunlar yaşadı. O yüzden iç sahada oynayacak, İstanbul'da oynayacak maçta daha farklı olacağını düşünüyorum. Gedson'un golünden sonra Beşiktaş yine iyi bir korner organizasyonuyla beraber Musrati ile 3-1'e getirdi skoru. Burada Masuaku'nun güzel bir ortası vardı ki maçta yaptığı tek doğru hamleydi. Çünkü maçın ilk dakikasından itibaren son dakikasına kadar felaket bir performansı vardı Masuaku'nun. Yanındaki arkadaşına pas atamıyordu, taç kullanamıyordu, geri geri gelerek rakibine savunma yapıyordu ki bu Caner Erkin'i hatırlattı Beşiktaşlılara bence en son dönemine baktığımızda. O yüzden çok kötü bir performansı vardı Masuaku'nun. Skor 3-1'e geldiğinde bence Beşiktaş taraftarı şunu düşündü ve Van Bronckhorst da bunu düşündü. Zaten istedikleri oyun ve tempo düşük, az riskli ve rakibi olabildiğince uyutabilecek bir oyundu. Bununla beraber maçı rahat bir şekilde 3-1'e veya belki 4'e 5'e doğru götürebilir. Bitirebileceklerine inanıyorlardı. Fakat orada da devreye Masuaku girdi tekrardan. Yani ikinci golü Lugano'nun belki çok güzel bir gol diyebiliriz. Köşeye çok güzel bırakılan bir gol diyebiliriz. Ama Masuaku'nun oradaki pozisyon hatasından dolayı orada ortayı çok fazla tutmak istediğinden dolayı sağ kanattaki oyuncu bomboş kaldı ve çok rahat bir şekilde bitirdi aslında ama çok güzel de bir goldü. Onun dışında yine gelen 3. golde Paulista kendi kalesine attı fakat yine sol bekten gelen bir oyun başlangıcı ve sonlandırışı vardı. O yüzden bütün maç boyunca Beşiktaşlıları sıkıntıya sokan Masuaku herhalde son maçlarından bir tanesini oynadı diyebiliriz. Belki bir sonraki maçı mecburen oynayacak gibi gözüküyor. Ama Beşiktaş'ta bir sol bek transferi zaten söz konusuydu. Bu maçla beraber bence bu ikiye çıktı. Bir yedeği de olması lazım. Masuaku'ya eğer az sol bekin sakatlanırsa sezon içerisinde ne kadar güvenebilirsin? Açıkçası bu maçtan sonra pek emin olamıyorum. Bir önceki Lugano maçında geçtiğimiz sezon Rozier Beşiktaş'ta bir fitili ateşlemişti. Bence bu maçta da Masuaku diğer fitili ateşlemiş oldu diyebiliriz. Van Bronckhorst'un oyuncu değişikliği tercihlerine de biraz değinmek istiyorum. Çünkü Semih oynamadı bu maçta. Montella geldi mi diye mi bilmiyorum. Hafta içerisinde Montella'nın bir ziyareti vardı. O yüzden mi bilmiyorum ama tabii işin latifesi bu. Ama sonrasında Semih oyunu almasını bekliyordum açıkçası. Çünkü Masuaku'nun tarafından inanılmaz bir yoğunlukta gelmeye başlamıştı Lugano. Oraya Semih gibi güçlü rakip sağ beki zorlayabilecek, rakip sol sağ kanadı zorlayabilecek, onun geri koşmasını sağlayabilecek bir oyuncu olabildiğini ve orada hani size ile beraber, gücüyle beraber topu tutabileceğini düşünüyordum. Masuaku'yu da bence biraz rahatlatabilirdi ama tercih o yönde olmadı Van Bronckhorst'un. Onana kararı da bence yanlış değildi ama erkendi diye düşünüyorum. O kadar erken sokmasına gerek var mıydı emin değilim. Daha hızlı belki dediğim gibi Semih'i oyuna alarak Beşiktaş'ın son 3 maçta oynadığı dizilişle devam etseydi, hani o alışkanlık kazandı çünkü Beşiktaş ilk 11'inde. Belki daha farklı bir oyun ortaya çıkabilirdi. Onana'yı elbette alacaktı bence orta sahayı tutmak için ama ben erken olduğunu düşünüyorum Onana tercihinin. Beşiktaş bu haftayı bay geçiyor. İyi bir dinlenme süreci olacak. Önümüzdeki hafta Perşembe günü Lugano ile İstanbul'da oynayacak. Bence orada taraftarının gücü ve daha farklı bir oyun anlayışıyla beraber Lugano'yu eleyecektir diye düşünüyorum.
O yüzden bir sıkıntı yaşanmayacak ama daha farklı bir oyun sistemine ihtiyacı var Van Bronckhorst'un. Her maç ayrı düşündüğünde zaten dile getirmişti kendisi. Muhtemelen Semih ilk 11'de oynayacak ve alışık olduğumuz 11'ine geri dönecektir diye düşünüyorum. Sol bekte tekrardan Masuaku'ya güvenecek mi emin değilim ama kendisinin de bence iç saha performansı biraz daha farklı olur. Çünkü iç saha ile deplasmanda bambaşka Masuaku görüyor Beşiktaş taraftarı. O yüzden Masuaku yine solda olacaktır. Bence Omar Colley ve Emirhan Topçu arasında kararsız kalacaktır. Çünkü Emirhan Topçu'nun maç içerisindeki özellikle birebir savunması gayet yerindeydi. Orada da tabii pozisyon kaymaları olmuştu. Fakat zamanla yan yana oynayarak alışacağı ve geliştireceği şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde Fenerbahçe'nin hafta sonu oynayacağı Rizespor maçını konuşacağız. Açıkçası merakla beklediğim bir maç. İlhan Palut'un Mourinho'ya karşı neler yapacağını dört gözle bekliyorum. O oyun sistemini nasıl kurgulayacağını merakla bekliyorum. Ki Fenerbahçe'de Göztepe maçından sonra Rizespor gibi zorlu bir deplasman sıkıntı olacak bence. Mourinho'nun buradan nasıl çıkacağı da merak konusu diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız çok sevinirim.